Kalplerimizin sesi kılavuzdur.
AK Parti İl Başkanları Toplantısı Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında gerçekleştirildi. Ankara'da gerçekleştirilen programa AK Parti Kocaeli İl Başkanı Mehmet 55, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, AK Parti İl Kadın Kolları Başkanı Yasemin Özdemir ve AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanı Çağatay Çağlayan da katıldı. Programda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan partililere seslendi.
Yunanistan'ın Lavrion kampı başta olmak üzere Avrupa'nın hemen her ülkesinde vatandaşımızın kanını dökmüş caniler himaye görüyor. Ellerini kollarını sallayarak özgürce gezebiliyor. Suriye'deki ve Kuzey Irak'taki terör yuvaları başlarına yıkıldıkça terör örgütü mensupları kimi ülkelerde kendilerine alenen yeni kamplar kuruyor. Bize komşuluk hakkından bahsedenlerin her şeyden önce bu insanlık ve demokrasi düşmanlarına göz yummaması gerekir. İşte dün gece Mersin'de PKK'lı alçaklar bir polisimizi şehit etti. Bir polisimizi yaraladı. Şehit polisimize Allah'tan rahmet, ailesine ve emniyet camiamıza başsağlığı diliyorum. Yaralı polisimize Rabbimden şifa temenni ediyorum. Hamdolsun teröristler anında hak ettikleri karşılığı bularak ila cehenneme zümera kavuştular.